İzmit İnönü Caddesi'nde silahlar konuştu. Yeni Turan durağı karşısında oto kiralama işi yapan 41 yaşındaki Murat Çolak, aralarında husumet olduğu iddia edilen bir kişi tarafından kurşun yağmuruna tutuldu. İddialara göre iş yerinin önünde duran Murat Çolak'a bir kişi dört el ateş etti.
Neyi çekiyoruz?
Ayağına ve göğsüne isabet eden kurşunlarla yere yığılan Murat Çolak'ı çalışanları hemen hastaneye kaldırdı.
İş yeri sahibi Murat Çolak akşam saatlerinde burada iş yerinin önünde bir kişiyle bir süre sohbet etti. Ardından iş yerinin hemen yan tarafında bulunan spor salonunun önüne geldiler. Konuşarak yine aynı şekilde sohbet ederek spor salonunun önüne geldiler. Ardından Murat Çolak tekrar iş yerine döndü. Tam o sırada Murat Çolak'a kendisini vuran şahıs tarafından adeta kurşun yağdırıldı.
İkisi sağ, ikisi sol bacağına isabet eden kurşunlarla yaralanan Çolak'ın sağlık durumunun iyi olduğu belirtildi. Polis ekipleri olay sonrası kaçan şahısların yakalanması için soruşturma başlattı.